Aa, bu ne ayol? Tır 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 yollar. Ne oldu? Ben sana dedim ne kesiyorsun? Ha, yol kapalıymış efendim. Ta şeyden döndük. Tekrar dönüyoruz efendim. Aa.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin.
Ne sesine uyarsan Fuat. İşimiz de iş.
Navigasyon doğru gösteriyor. Yolu kapatmışlar.
Öyle mi? Yol mu kapalı? Doğru. Evet. Efendim. Merhabalar, merhabalar. Tekrardan. Navigasyondan kaynaklı bir şey değil. Yolu kapatmışlar. Tekrar geri döndük efendim. Velat dayı. Bak Velat dayı da böyle bir yerde o kadar koyunları kuzuları var ha. Velat dayının. Arışka mı? Arkada ha, burada. Eski eşimi gösteremem. Evlenmiş çünkü. Evlendim çocuğum oldu diyorlar. Şu, sigara içiyorsun. Dur ben şurayı kapatayım bari. Evet, benim özel arabam icralık olan adımı soyadımı taşıyor. Sibel Baysal. Bir tane daha arabam var. Mercedes Vito. O da icralık. O da eski Fuat Babişkom'un FS. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vallahi bilmiyorum Melisa. Yok kız. Aa, Gündür arıyor. Kapatıyorum.